Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Bu karşınıza gördüğünüz Usçırık. Boyu da küçük arkadaşlar.
Arkadaşlar benim adımı usturuk yapmamızı istemişsiniz. Ben de usturuk yaptım.
Evet arkadaşlar, usçırık yapmanızı istiyor.
Arkadaşlarıma şey yapmam.
Hadi hadi gidelim. Ben sandık sandık ağaç.
Yalnız bana balta verin ya.
Karışma karışma. Bekle, elleme elleme, bir dakika elleme. Elleme bir dakika.
Sana
Bir dakika dur, açılmıyor, bir dakika açılmıyor. Dur dur. Çabuk bas git döverim seni.
sen kimsin? Bende elmas kılıç var ha. Parçalarım seni. Lan! Bunu nerede aldın?
Hiçbir şey yapma, bekle. Arkadaşlar harbi bot gibi oynuyor çocuk. Aynı Herobrine'sin ha. Yorumlarda arkadaşlarım yorumlarda yazdı bize. Aynı Herobrine'sin. Bak alma lan, ekmeği ver. Ekmeği koy hepsini. Aldıklarını hepsini koy.
Ben sana iyilik vereyim valla.
Hadi. Başka ne aldın? Çubuk mu aldın? Çubukları ver, çubukları ver. İşime yarar.
Al. Al. Al.
Oha oha. Oğlum ne yaptın lan sen? Şu meşaleleri de dur bir de ben kırayım şunu.
Bana balta ver.
Al şu sandık. Bir al bu sandık kır. Yusuf. Neredesin lan? Ama kayboldu. Sen neredesin?
Gel.
Oo, geldim. Al sandık kır al. Al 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 sandık kır. Arkadaşlar baksana şu şeylerine.
Benim boynum küçüldü lan.
Boyun zaten küçük. Bir bloktan geçersin herhalde. Dur Yusuf. Dur bekle, ben biraz taş kazdım. İki tane taş kazma. İki tane taş kazma. İki tane taş balta. İki tane taş kılıç yaparım. Sen odun kır, tamam mı? Gel sen balta vereyim. Gel. Yanıma gel. Usçuruk'a bakın ya. Al. Al balta arkana. Al balta. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Minecraft şehrimizde şey bu arkadaşlar biz bu dünyada bir yapacağız arkadaşlar, biz bu dünyada açılıyor arkadaşlar. Mesela yapacağım bir şehirde. Abi ne yapıyorsun sen ya? Yusuf. Bir dakika ben şurada bir tane şey yapayım.
Tamam. Hemen bir tane yapalım arkadaşlar. Hemen. Önce iki tane taş kılıç. Tamam. Aynen iki tane taş kılıç. Tamam. Bir tane taş kılıç. İki tane taş kılıç. Yanıma gel.
Dur la.
Yanıma gel, sana taş eşya vereceğim.
Onlar bana işe yaramaz la.
Gel gel, taş balta var, gel. Gel, kırma kırma bak. Döverim seni. Al gel, al şunu gel.
Ver bana al. Al şeyimi, elmanterimi.
Al şunu, al şunu, al şunu. Al şimdi, al onların hepsini. Gördün?
Elmanterimi ver.
Ne envanterini?
Lan oraya koymuş.
Ne sen bir tane daha mı yaptın?
Ne?
Şimdi şeytan diye gel dedi bunu.
Oğlum bak bende bir sürü elmas kılıç var, seni parçalarım.
Neyse bir kere koşsan arkandaki pelerini görek. İki kere bas koşma tuşuna. Koş. Koş. Görüşürüz, şu pelerine bakın.
Uçuyorum. Hadi bay bay, ben gidiyorum ev için. Evimiz maden olsun mu?
Çabuk odun kas sen odun kas, durmadan kas. Akşam olur sonra var ya, zombilerle baş edemem abi.
Sabaha kadar kapının önünde beklerim oğlum.
Ben zombiler çok pis dövüşüyor.
Benim kadar dövüşmese de. Geldi bile.
Kesin kesin. Aa! Aa, zombi geldi.
Nerede geldi? Senin kafanı gözünü kırarım.
Aa. Oy öldürdü vallahi, helal olsun. Abi şu madenden geldi herhalde.
Benim madenime hiç kimse karışamaz.
Nereden senin madenin oluyor?
Oğlum da bak bana odun odun deme. Al şunları senin kafanı kırarım.
Odun.
Evet.
<laughs> Ben sana odun mu diyeyim? Odun.
Al lan şunu odun. Alsana.
Oy. At at biraz at.
Yok. Tamam. Envanterim dolu.
Dolu ne?
Bak seni öldürürüm ha çocuk.
Bana diyene bak hele. Tamam da var.
Hemen de başla dedim. Tamam tamam hadi gel. Ya bak. Aa, geldim oraya. Aa koyun var burada.
Nerede? Hop.
Koyun belki öldürürüm onu.
Hemen öldür. Öldür öldür. Ben gideyim ava, sen de odun kaz.
Sen neredesin?
Tamam. Ben buradayım. Gel sen git al. Ben ava gireyim, sen de şey yap. Evi.
Aa ne olsun?
Mami ben gireyim yemek alayım. Yemek yap alayım. Yapayım. Ben yemek kasayım, sen de o tahta odun kas. Taş kas.
Tamam bir dakika. Aa, pardon. Şey kazacaktım. Yusuf kılıçla kazma. Kılıçla kazma.
Oğlum sana ne? Beni halledin.
Abi kılıçla kazıyor ya. Arkadaşlar şimdi ben buradan aşağı atlasam suyu tutturabilir miyim? Yusuf hadi gel gidiyoruz. Gerçi boş ver ya, hiç atlamayayım. Sonra çıkması bayağı bir zor olur.
Oğlum domuzu ölüyor.
Belki çıkamayabilirim. Arkadaşlar ben atlayacağım. Hadi o zaman bu da takipçilerime gelsin bu atlayış. Oo, oo arkadaşlar çok iyi. Abi öleceğim. Hayır hayır hayır.
Ben hem odun kazıyorum hem yemek. Ama ben sana yemek getireyim. Ne?
Abi ben burada kalayım. Arkadaşlar ben çıkayım geri geliyorum.
Tamam.
Arkadaşlar zar zor olsun çıktım arkadaşlar. Bayağı bir zor oldu arkadaşlar. Neredeyse bir saatim aldı oraya çıkmaz. Abi bunlar bakırsa niye bakırlar kazıyorsun?
Ne kazmıyorum ben?
Bunlar bizim hiçbir işimize yaramaz, gel.
Ne bu kadar ya?
Ya gel benimle, boş ver, değerli bir maden değil o.
Ne bu?
Ha gel abi, burada kömür kaz ha.
Kömür kazmış oğlum.
Lan nerede kazmışsın? Yalan konuşma. Ver o zaman ya kazdığın kömürlerden.
Gel. Gel. Gel yanıma gel.
Tamam geldim hadi.
Lan gitmiş.
Neredesin? Ya bir yalan konuşma.
Ben gidiyorum. Gidiyorum ben.
Arkadaşlar biz bu oyunu bitiremeyiz. Biz böyle. Hadi Yusuf gel ben ev yapayım hadi.
Tamam sen git.
Sen çabuk git koyun kaz.
Oğlum ben gidiyorum maden bulayım. Şu an çok önemli bir maden bulayım.
Ha Yusuf. Kazma o bakırları.
Bana ne?
Oha. Hayır hayır abi. Bak kaçma abi kaçma. Kaçtıkça benden zarar görürsün.
Mehmet sen neredesin? Gel sana şey vereyim.
Ne kadar.
Sen, ay kömürlerim geri geldi.
Ha.
Gel gel. Gelsene. Gel diyorum. Al. Al. Ben gidiyorum şimdi bir tane kömür yer bulayım. Aha. Kömür buldum bile.
Tamam. Number 3, number 4, number 6. Abi ev yapacak yer yok arkadaşlar. Ben ev yapacak yer bulayım göster size döneceğiz. Evet arkadaşlar, uzun bir arayıştan sonra bir tane köy bulduk arkadaşlar. Gelin gidelim köye bakalım. Köylü ne yapıyor?
Bekle ben geliyorum.
Arkadaşlar bize selam aleyküm dedi.
Bir yer bulak. Yukarıya girsen yukarıda madenci var.
Köylü kolay gelsin. Selam aleyküm.
Yukarıya girsen. Yukarıda madenci var.
Ha buldum. Ama madenci mi?
He.
Peki o sandığı açma. Açtın mı?
Hı hı.
Arkadaşlar biz bayağı bir odun da kastık arkadaşlar. Nerede?
Ama ben de gelme la.
Köyün madencisi mi varmış? Yok ya, bence bu köyün madencisi yok.
Bence vardır oğlum.
İnek görürsen inekleri öldür.
Ben mi?
Sen.
Ben geliyorum.
Aha sandık.
Ne çıktı? Yukarıya mı gittin lan sen? Ya benim bulduğum hiçbir yerde şey yok. İki. Bu sefer buldum. Herhalde.
Ama. Benim envanterim tamam.
Golem öldüreyim sonra öldüreyim.
Benim envanterim tamam.
Golemi sonra öldüreyim.
Üzerine şu boş eşyaları bırakayım abi.
Ben önce şu golemi öldüreyim. Tamam.
Arkadaşlar şimdi tüm boş eşyaları bıraktım. Bakalım bir. Sıra sıra tüm evlere bakacağız. Yok bunlara. Bir dakika.
Onu sus ya.
Oo abi bunlar da baca yapmış ha. Benim yaptığım eve çok benziyor. Hadi be. Bu köylüler ne yapmaya çalışıyor? Ben hiç anlamıyorum ki. Bir dakika. Hop tamam. Abi köylüler ne yapmaya çalışıyor ya? Hala ben.
Oh, ben bir tane yer buldum bile.
Haklar, köylerin hakları bizde kalmasın.
Gel Mame. Sana bir tane ev buldum.
Bana mı?
Evet. Nerede lan bu?
Ne? Oo Yusuf.
Hı.
Yukarıda karlı da varmış.
Evet.
Aha golem. Dur dur ben bu golemi hemen öldüreyim. Sen eleme sen eleme.
Bir tane oldu.
Yok Yusuf eleme sen. Demirleri de bana ver, ben kılıç yapacağım. Ya da başka bir şey yaparım. İbrahim döverim seni. Alma alma. Alma çocuğu. Gel bak bak. Ben seni öldürürüm geri yanına ışınlanırım. Ha şimdi ben seni geri ışınlar mıyım?
Işınla ışınla vallahi veririm.
Başım ışınlarım tamam mı?
Vallahi.
Yok.
Takipçilerimi seni seviyor.
Havada bulut. Ben seni ışınlamayı unut.
Mehmet bak akşam oluyor hadi ya. Tam vereceğim valla. Billah billah. Boyundan çıkarım.
Arkadaşlar. Aha.
Arkadaşlar şu köylüyü kurtarmamız lazım.
Oyundan çıkıyorum.
Abi bir dakika.
Kaydetme çıkıyorum.
Tamam bir dakika. Aha, altın zırhı düştü. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yusuf'u da yanıma çağırdım. Affettim. Bana baya bir yalvarmanın ardından. Hop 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 hop. Neredesin, ne yapıyorsun? La Yusuf, bu camları kırma. Bu camlar sana gelmiyor. Bak ki ben bu çocuktan çektiğim dert ne? Ya almasana bak. Ver bunları bana. At onları bana. Arkadaşlar Yusuf ayrı bir odaya geçti. Ben duyuyorum duymam emin değilim ama attı. Arkadaşlar yukarıda karlı dağlar var. Yusuf. Şurada birazcık banyo yapalım ya. Uzun zamandır banyo yapmıyorum. Oyunda. Yok. Elmas mı? Alsana. Yusuf. Elmas. Envanterim doldu. Oha. Ne yapmışsın Yusuf sen? Abi ben şu çürük etleri at ya. Oo, 5 tane demir. Evet, 5. Bakalım güzel bir şey varsa. Yusuf bu kadar şey ben taşıyamam. Hadi gel gidelim ev yapak. Yusuf hadi gel gidelim ev yapacağım ben. Arkadaşlar Yusuf ben diyorum duymuyor. Aa, creeper patlamış. Gerçi envanterim dolu. Ve eve başlıyoruz. Bayağı büyük bir ev yapacağım arkadaşlar.
Bir dakika.
Gel gel vereyim.
Abi bir dakika, çok güzel et kokuları geldi.
Gel vereyim.
Bekle bekle, gerek yok şimdi. 1, 2, 3. Tamam. 2, 3. Tamam. Arkadaşlar bu serinin aynı dünyadan devam etmemi istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar.
Mami.
He?
Mehmet.
Efendim Yusuf.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Şey de yapak mı balkon?
Yaparız.
Ben o küçük
Ama iki katlı yapmamız lazım, bir dakika balkon.
Ben o küçük sandığın içine ne koydum biliyor musun? Yemekler var. Şunun içine gir.
Hı.
Evet. O onda var ya.
Tamam sen sandıkları düzenle gel, ben sana yemek atayım. Al bunları.
Bekle geleyim abi.
Ben buradan aşağı sana yemek atıyorum. Şurada havuçları al.
Al sen. Sen şimdiden al.
Bir de şu patatesleri al. Al attım aşağı bak aşağıda şurada.
Onları.
Orada. Dur bir de şu abi de şu elmayla şu elmayı birleştir. Tamam. Bu elma da bana. Dur dur dur. Al bunu.
O seninki altın.
Al bunu, al bunu çalışma masasında şey yap. Ben bunu bir tane zombi öldürdüm. Al onları çalışma masasında ekmeğe dönüştür.
Tamam.
Ben bir tane zombi öldürdüm. O zombiden düşen bir tane zırh var. Şu köylü öldür.
Köylü.
He. Hadi izleyelim arkadaşlar. Kavgayı izleyelim. Haydi. Yusuf, haydi. Kılıcı al. Al, al kılıcını.
Yiyemedim.
Yedi Yusuf yedi.
Evet. Yusuf al bunu zemini yap. Dur sana bir tane şey atayım. Gel yanıma gel.
Geldim.
Gel yanıma.
Sen neredesin?
Evet, dur bekle. Al şunu. Bir de al şunu. Şu toprak zemini kır. Toprak zemini.
Toprak.
Önce sadece bir blok derinliğinde kır. Sadece bir blok böyle. Atam o blok.
Tamam.
O boyutta kır.
Bekle ben bir tane kürek yapayım kendime.
Tamam ben hemen şimdi.
İşimiz.
Tamam benim işim bitti. Tamam. Şimdi sıra tavanda. Evet. Kılıçla kırma Yusuf. Atam kürekle kır. Atam kürekle kır. Öyle. Tamam sen öyle kır. Zemin sonra zemin şöyle kır. Toprak.
Muhammed, şu yatakları kırmak lazım.
Zemini Yatakları kırman gerekiyor. Yatakların altındaki toprağı kır. Hatta şu yatakları kır. Geri yerleştiririz, ne var?
İyi. Ama sandıklar kaçma.
Tamam sandıkları karışma.
Sandıklarına zaten altına ne yapacağım?
Altına kırın tamam bir şey olmaz onlar.
Yatsa akşam oluyor ya.
Bir şey olmaz, yatağımız da var. Yatarız.
Ben yaptım onu da.
Yatma yatma bekle. İkimiz yatmamız lazım. İkimiz aynı anda yatması lazım. Yoksa oyun kabul etmiyor.
Oyun hiçbir şey kabul etmez ki.
Hadi bakalım. Oy Yusuf. Kapkaranlık oldu bekle. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, benim şeyim yok.
Atsana bir. Şey neydi?
Ha meşalem var, meşalem var.
At bana.
Dur dur ha. Evet arkadaşlar şimdi şuradan gidiyoruz.
Muhammed ben sana biraz odun vereyim mi?
He?
Odun.
Alır şunu dakika. Dur ben sana vereyim.
Ben yaparım.
Odunların tam odunların tahtaya çevir. Yapabilirsin sonra.
Hayır ya. Sen doldur Yusuf.
Çık oradan.
Evet arkadaşlar, zemini tamamladık Yusuf. Bunları bir kıralım.
Sana.
Çık oradan.
Evet arkadaşlar, zemini tamamladık.
Sarısı benim ha.
Ne?
Yatak.
Tamam hadi koy sen.
Ay sarı benim.
Hadi yat. Yat şimdi.
Oh be. Artık kapının önünde beklemiyorum.
Oh be arkadaşlar, ilk günü zor geçirdik.
Kapı. Kapı nerede? Kapı yapayım ben.
Kapı. Ay Yusuf, iskelet var, karşıda iskelet var. Kır kır orayı.
Öteki yay düştü.
Koyunları öldür Yusuf.
Koyun. Tamam ben gideyim hava. Onu niye öldürüyor la?
Şu eşeği öldür bak, şu eşek şu eşek.
Öldürmek.
İçinden iyi deri çıkar.
Eşek ben nasıl koyun öldüreyim? Eti lazım bize.
Bunun derisi lazım bize.
La koyun üstüne koyun gelmesin la. Öldürmek istiyorum ya.
O ses ne?
Ya oyunda eşeğin sesi.
Eşek.
Arkadaşlar. Yusuf kısa bir süreliğine aramızdan ayrıldı. Hadi be oğlum ya. Bir türlü ders çıkmıyor. Bas. Ya belki bundan düşer. Bundan da düşmedi ya. Ya oğlum bas gitsene. Ay yavru kedi. Onun bugün ölümü olacak. Yazık oldu. Koyun hiç böyle bir şey beklemiyordun ama. Arkadaşlar Yusuf kısa bir süreliğine oyundan ayrıldı. Evimiz iki katlı olacak arkadaşlar, ben hemen. Arkadaşlar ben hemen.
Arkadaşlar ben de oyuna giriyorum.
Tamam bir daha mı gireceğim? Tamam gel. Gel burada internet olmaz. Gel gidelim şey.
Sakin ol ya.
Sakin oraya gidelim.
Ya Mehmet. Beni yanına ışınlayabilir mi?
Hı?
Beni yanına ışınlayabilir mi? Işık kapatır mı?
Işınla.
Işık kapat hele. Allah.
Ya oğlum ben sana anlaşamadım. Ha tamam, sen ben anlaşamadım. Ha tamam. İşte devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoda bayağı bir şey yaptık arkadaşlar. Aynı bu dünyadan devam etmemizi istiyorsanız kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yusuf da Yusuf ne yapıyorsun yani?
Ben videoda olmak istiyorum.
Ama bir yaklaşsana sen ya.
Sen kimsin? Kimsin? Kimsin?
Ha tamam tamam, vurma.
Ha böyle adam lan.
Ben vuruyorum, ben vuruyorum, bak ben vurmuyorum.
Yok, dedem vuruyor. Ha, kim vuruyor bana?
Ben mi vuruyorum? Evet arkadaşlar, görüşürüz.